Evet arkadaşlar, bugün FC 25'te takımlarımızla yani
Galatasaray Fenerbahçe derbisi yapacağız.
Evet.
Şöyle kumanda.
Hemen şöyle FC 25'imize girelim ve maçımıza başlayalım.
Evet. Hemen
Bunlar ne ya?
çık neyse. Şimdi F.
Şöyle Santra. Bu arada biliyorsunuzdur ki yakın bir zamanda FC 26 gelecek.
Evet.
Yani PlayStation 6 da gelecek. Gir kankam. Ben iç alayım. Senin takımın daha güçlü her türlü.
Olabilir.
Evet arkadaşlar, zaten takımlar tam <laughs> uyuşuyordu.
Direkt hazır. Kadro.
Şöyle kadromuz. Szymanski yerine Anderson Talisca.
Benim kadrom iyi aslında. Benim kadro bayağı iyi aslında.
Aga aslında Kostic te. Aa, Kostic Maximin'den daha iyiymiş lan.
Tam benim kadroyu şöyle dur.
Tam bir
Ha, Eren Elmalı'yı değiştireyim bir.
dur.
Şey yapacağım. Kaan Ayhan.
Kahveci. Sen bir gir bakayım.
Tamam, ben hazır. Ben hazırım.
Tam benimki de hazır ya.
Tamam, hazır.
Maçın içinde Kostic'i Maximin'le değiştiririm.
Maçta görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Evet, maçımıza başladık.
Bakalım, çok büyük bir derbi. <laughs>
Of.
Topa. Oo, o ne?
<laughs> En-Nesyri ile.
Bu arada kameradan çok iyi gözükmüyor güneşten de olsun varsın artık.
Evet arkadaşlar.
Video çektiğimize şükredin.
Yani en azından video çektiğimize şükredin ama lütfen alttan abone olup like atar mısınız ya?
Burada Barış gerçekten unutmayın, unutmayın.
Evet.
Böyle iyi çalımlar atıyorum Barış Alper'le de.
Yani çocuk benim kaç yıldır PlayStation'ım var. Çocuk benden daha güzel oynuyor arkadaşlar.
Tabii benim PC'm yok.
Bakar mısınız? Yani Yusuf'un PlayStation'ı yok ama benden daha iyi oynuyor.
Kaç yıldır oynuyor ya, öğrendik tabii.
Evet. Yani kaç yıldır oynuyor.
Ya.
Ben öğrettim kendisine. İlk başlarda ben daha iyi oynuyordum. Şimdi ben evet, hatta bir kere ona 4 mine falan yenmişti.
Deniz'i birkaç gün sonra 5-3 yendim. 10'a 1.
He, ona bir yendi.
<gasps> Aa, gol sandım arkadaşlar.
Aa! Dur bir arkadaşlar, pozisyona bakalım. Çok güzel pozisyondu. Gördüğünüz gibi vurdu. Ay, direkten sıyırmış.
Evet.
Ay yanlış gördüm.
Arkadaşlar çok fena ataklar yiyoruz. Bizim de böyle güzel ataklar yapmamız gerek.
Tabii.
Diğer türlü ne olacaktı? Adını unuttum.
Ya atma.
Gol yiyeceğiz, yenileceğiz. Şöyle güzel bir şut ve gol.
Oo, güzel attın.
Evet ama gerçekten güzeldi. Ve Edin Dzeko. Bizim eskiden oynadığımız maçlarda Edin Dzeko 11 numaraydı. Şimdi 9 gözüküyor. Neden böyle?
Yok 9'da 9'du sanki.
Hayır 11'di.
Ha, neyse bilmiyorum ben.
Hani ben video çektim sen yokken ya 23-0. Hatırlıyor musun?
Tabii botlarla oynamış.
Evet arkadaşlar. Orada botlarla oynadık.
Yalan, yanında bile değildim Deniz'in.
Evet. Ben kendim oynadım. Botu 23-0 yendim. Bir de orada özel oyunlar diye bir seçenek var. Oradan gizemli topa girdim.
Volta yani. Hemen hemen yani benziyorlar.
Hayır.
Neyse maçla ilgili konuşalım çabuk.
Evet.
Hadi be. Atıyorduk.
Bak Yusuf, maçımız bitsin. Sonra göstereceğim sana o özel topu.
Hı.
Ay özel demişim, gizemli topu. Ne yapıyorsun kanka ya?
Hay baya. Topa kayacaktım ya.
Kırmızılık bu yani ya.
Aa!
Uy!
Kırmızı görmüştü.
Tutturmuşum.
Torreira'da ya. Ya <laughs> ilkten de kırmızı mı görülür ya?
Evet. <laughs>
Torreira gitti.
Görülür.
Mis gibi Torreira.
Ya! O Torreira mı gitti?
Evet.
Oh! Aga sanki ye yapıyormuş gibi ya. Ne? Oh!
<laughs> Evet, boş ver.
Hayır. Ama orada hata yaptım arkadaşlar.
Evet.
Hem bedava çakal golü yedik. Hem de neydi adı? Orada çok kötü hata yaptım. Çıkmamam lazımdı.
Evet, çok oldu.
Of.
Yuh, ben atarım buradan.
Yusuf. Aga neden topa koştum ya? Yusuf.
Hı.
Hani ben botlara karşı oynadım ya.
Evet.
Onunla Diego Carlos'la gol attım.
Yuh. Hadi. Oo.
Oo.
Kaleci kalenin içine girdi. Biraz daha falso vermem gerekmiş.
Evet. Aga bak. Yusuf.
Ne oldu?
Hep ben ters köşeye atıyorum. Öyle çok güzel ne oluyordu?
Kaleci yetişemiyor. Öyle de çok iyi gol atabiliyorsun. Ben botlara karşı oynadığımda öyle yaptım. Bir de benim o oynadığım gizemli top modu var ya arkadaşlar. Orada tam çizgiden ya da ceza sahası içinden falan atarsanız neydi adı? Böyle ikilik, üçlük gol sayılıyordu.
Bu arada bir dahaki maçlarda Volta falan da oynarız.
Evet.
Siz yeter ki beğenin yani. Like atın bir.
Evet. Siz yeter ki abone olun, beğenin ve like atın.
Like atın. Sonra Volta falan da gelir yani.
Evet.
Mahalle maçı.
Evet. Ya yarın ya da yarından sonra Volta gelecek arkadaşlar.
Yani bir gün gelecek. Bugün de olabilir.
Yani ya da yarın da olabilir.
Ondan sonra da olabilir. Yani günü belli değil ama yapacağız bir gün.
Evet. Ama belki neydi adı? Zamanımız kalırsa belki bugün yapabiliriz, değil mi?
Yani evet, bugün bayağı bir uğraştık video için filan.
Evet, sizin için telefonu öyle bir durdurduk ki.
Siz tüm maçı izleyin diye yani. Oy, rövaşata. Tabii siz tüm maçı izleyin diye kamera ayarladık, masa filan koyduk yani.
Evet. Evet. Masa koyduk. Telefonu durdurduk. Çok çok uğraşlarla.
Ya yanlışlıkla boşluğa pas verdim.
Sonra arkadaşımın evinden geldik video çekmek için. Sabah konuşmuştuk. Çektik böyle bir video.
Of, oh, kaçtı.
Aga benim sayemde.
Korner.
Du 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 du.
Burada demin telefon çaldı, kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ve hadi. Aa.
Veli'min telefonu çaldı. Tabi arkadaşımın PlayStation'ı olmadığı için demiştik, bunu ikinci defa diyoruz. Arkadaşımın PlayStation'ı olmadığı için neydi adı? Benim evimde çekiyoruz. Bir de arkadaşlar yani oradan bir like atıp abone olun. Bunu kaçıncı defa diyoruz bilmiyorum ama lütfen arkadaşlar ya.
Yani emeğimiz için.
Evet, sizin için o kadar şeyler yapıyoruz evet.
O offside'mış.
Bak çok güzel rövaşata çekti orada ama ben çok şaşırdım çünkü Fenerbahçe'de çok nadir görülür. FC 25'te.
Yani FC 25'te Fenerbahçe çok kötü yani.
Oo. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Mesela orada çıkıştım, benim hatamdı. Neyse hadi geçelim.
Arkadaşlarımızın zamanını yemeyelim değil mi?
Hı.
Yani
Aa, bana geldi top direkt. Eyvallah.
onlar bizim abonelerimiz ve onlar bizi seviyorlar. Onların da zamanını yemeyelim yani.
Yani <laughs> sizin için tüm maçı çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, sizin için evet bu video belki uzatmalara <laughs> falan giderse, bu arada adamım uçtu.
Kaçırmayın hiçbir şey diye yani. Tüm pozisyonları.
Uzatmalara falan giderse belki bu video bir saat falan olabilir.
Bir saat değil de yarım saat oluyor 20 dakika.
Evet.
Ha, ilk yarımız bitti arkadaşlar.
Yani evet. Buradan da belki ben gol atarsam sonra da uzatmalara giderse yani
Tabii. Yani <laughs> direkt başladım maça ben de çok zaman gitmesin diye.
evet. O 45. dakika olmuş bile.
O kötü kaydım.
Oo.
Alma topu. Heh.
Aldım. <laughs>
Tamam faul. Hayır, kendi oyuncuma dedim.
Ha.
Oo, oo, direkt. Nasıl oldu o ya?
<laughs> Arkadaşlar özür dilerim. Ben de bazen böyle gülüşler olabiliyor.
Aa, çok iyi gitti.
Ya orada ben oyuncumu değiştirmeyi unuttum. O yüzden tutamadım senin oyuncun.
Oh, oh, gol girdi.
<laughs> Yusuf orada şey gördüğün gibi benim Fred de gole çekti.
Evet de benimki nasıl böyle çekti?
Bakın arkadaşlar.
İzleyelim. İzleyelim. Ben öylesine orta açtım.
Güzel bir orta. Bakın. Bakın.
İstiyorsanız oho. İstiyorsanız izleyebiliriz.
<laughs> Evet.
İzleyelim mi Deniz?
İzleyelim.
Arkadaşlarımız voleyi görsün.
Evet arkadaşlar.
Oho, şu voleye bak.
Çok güzelmiş.
Performansa girdik.
Ya Yusuf hadi.
Dur sen kontrol edeceksin mi? Maça girdim maça.
Ya hadi hızlıca şey yapalım Yusuf.
Deniz sen basma bir. Ben yapıyorum.
Ya Yusuf. Hızlıca maçımıza devam edelim.
Ha doğru diyor.
Yani arkadaşlarımızın
Hani sen izleyelim dedin ya. Ben şey sandım. Yalnız gerçekten voley çok iyi değil miydi benim?
ben hani o illaki pozisyon tekrarını gösteriyor ya, oradan izleyeceğim zannettim.
Ha tamam.
Ah hayır, almamam lazım.
Yalnız voley de çok iyiydi ya.
<laughs> At.
İkimiz de voley çektik.
At. Ama sen beni diğer ayağınla benim Fred'imin ayağını durdurdun.
Neyse.
Tabii. Ne? Talisca neden sarı gördü?
Sen bana faul yaptın ya hani avantaja gitmedi.
Ya. Avantaja gitti, avantaja. Gitmedi ne?
Ah. Oo.
<laughs> Şöyle hızlıca başladık. Üf. Ah. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hop. Güzel bir çalım. Güzel ya. Yusuf ya.
Hı.
Korkaksın kaleci. Kalecini çıkartıyorsun.
Oh.
Of.
Aa.
Çıktı.
Hı.
<laughs> Arkadaşlar arada sırada su içmeye gidebilirim yani. Şu an benim boğazım kurudu ama
Kaç dakikadır yayındayız zaten. Yani videodayız.
yani evet bu şu an boğazım kurudu ama sizin için devam ediyoruz yani.
Yani.
<laughs> Yusuf orada kayarak müdahalemi gördün mü?
Evet.
<laughs> Ah!
Hayır alma. Tamam alamadım.
Ama alsam fual olurdu.
Evet.
Aram samcık. Yusuf bana gol atamazsın dostum.
Hı.
Çünkü o gol benim. Yusuf benim dikişlerim güzel de. Hani dikiyorum ya.
Hayır.
<laughs>
Yanlış yere attım.
O kahveci mi kullanıyor? He Fred. Şöyle minik bir. Aa ne yaptın ya? Onu faul yapmayacaksın.
Yapma Deniz ya.
Arkadaşlar.
Oo!
<laughs>
Davinson Sanchez ikinci kırmızıyı görmüş. İkinci kırmızıyı görmüş. Sen de bir tane görmüşsün.
Ya kim gördü? Talisca mı? Ah Fred.
Fred. <laughs> Fred.
Tamam Fred görsün, Talisca görmesin.
Deniz ne alaka? Tüm atakları Fred sağlıyor.
Ya bir git.
Çok iyi pas.
Ya.
Aha boş kale. Ya orada oyuncunu almasa Deniz deşiyor sen çıkarma ya.
<laughs> Ne yapayım? Ya Yusuf öyle faul mu olur ama ya kalemin yanında.
Adam sakatlanacak.
Aa, Mora.
Mora.
Yusuf Morata kırmızı yememiş. He, Torreira kırmızı yedi, Morata değil. <laughs> Olamaz arkadaşlar. Güzel bir atak yedik. Aa, Livakovic.
Ya çalım atacaktım kaleciye.
Üf. Edin Dzeko. Dzeko. Dzeko Meko. Dzeko Meko. Dzeko Meko. Dzeko.
Hadi Muslera. Oy, defans.
<laughs> Ya arkadaşlar ya.
<laughs> Defans çok iyi kurtardı. Son anda Muslera sayesinde.
Arkadaşlar
Bak Muslera eliyle böyle yere sektirdi.
Arkadaşlar pozisyonu gördünüz mü?
Muslera yere sektirdi, sonra çok sektiği için dışarı gitti.
Evet. Evet arkadaşlar.
Muslera işe yarıyor baya. Bir tane daha pozisyon.
Evet ya.
Yerde pozisyon çıkardı adam, gördün mü?
Evet.
Edin Dzeko vurdu uzaktan. Oh, az daha tutuyordun ya.
Ah.
Neyse.
Keşke tutsaydım. Ya Yusuf ne yapıyorsun ya? Bana gol atamayacaksın. Oha şunun koşuşa bak. Arkadaşlar.
Penaltı penaltı. Almayacağım topu, alma.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ya almasa penaltıydı ya. Ben topu almak istemiyordum. Avantaja gitsin istiyordum da. Çünkü avantaja gitsin penaltıydı.
Livakovic.
Sen de biliyorsun.
Ya Yusuf. Avantaja gitmek demek enfual yapılan takımın topu alması demek.
Hiç bilmiyorum. Ama biliyorum.
O zaman bak sen avantaja gitmesini isterim diyorsun.
Deniz biliyorum. Avantaja istiyorum. Yani çünkü orada o.
Ya son çizgide değdim. A değememişim. Ay ya Yusuf yarım vole vurmuştum ya. Yusuf bu arada ben bazen taçtan orta açıyorum. Güzel bir taç pozisyonu bulursam taçtan orta açıyorum. Aa!
Kaleci Muslera.
<laughs>
O mu gol değil?
Ya! Ya Yusuf.
Orada dakika 84 olmuş.
Evet arkadaşlar. Yani sizin için 85 dakikadır su içmeden duruyoruz arkadaşlar. Şu an benim dilim kurudu.
Benim de.
<laughs> Evet 86 dakika oldu.
Aa. Bu arada video 17 dakika olmuş.
Ben bakmıyorum videoya. Maça odaklıyım. Arkadaşlar. Arkadaşlar geliyor arkadaşlar. Yardım edin. Arkadaşlar takımıma katılın.
Yuh yuh. Orada faul mü yapılır yani?
<coughs> Aa!
Oh, Diego Carlos kırmızı görmüş.
Ya Diego neden kırmızı görüyorsun?
Oh, direkten sekti, gördün mü?
Ay. Hayır direkten sekmedi.
Hayır, kaleci vurdu, direğe değdi sonra.
Kaleci kurtardı. Değdi mi?
Değdi.
Hayır görmedim.
Hatta o kadar iyi gitti ki işte direğe değdi ya.
Hı.
90 artı da gol atarsan Deniz en azından fark 1 oluyor. Ha.
Ya.
Aa, sırtına çarptı adamın. Hayır. Oh.
Ya
İki kere kurtardı.
Ya resmen 4 tane pozisyon oldu. 2 tane pozisyonda şey oldu ya.
Üçünü de kurtardı Muslera ve maçımız bitiyor.
Evet ya. Ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ne diyeceksin Deniz?
Evet. Yani arkadaşlar bu çok kötü bir maç oldu. Ya
Ya aga çok mücadele ettik.
evet al.
İşte skor 3-1 Galatasaray çevirdi yani.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani kaç tane pozisyon kaçtı. 2 tane rövaşata vurdum.
Yani Deniz de çok emek harcadı.
Evet arkadaşlar ya.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.